Evet. E, bugün e, Tekirdağ'da çok e, önemli bir e, yemek var yine. E, Tekirdağ Namık Kemal Lisesi'nin ilk mezunları e, Yelken Kulübü'nde geleneksel yemekte buluştular. Evet, kimler yok ki? E, herkes burada altmış mezunlarından. Şimdi e, evet abi,
Çağırdı. Öğlen
evet, işte mezunlarımız adına e, nasıl istersen, nasıl istersen, nasıl istersen.
devam ediyor. Oradan çekersin abi. Sevgili Namık Kemal Lisesi altmış mezunları artık altmışın önü ve arkası da oldu. Ee, altmış mezunlarına takıntıları olup da yedi senede bitirenlerle
Dondi, Dondi burayı dinle. Dondi Hüseyin. Yavuz, Yavuz.
Hüseyin Saygı,
Yavuz, duymuyorsunuz ya.
Dinleyin, burada konuşma yapın. Yavuz. Dondi.
Duymuyorsunuz. Bak ilk konuşmamı başlarken konuş, geriye alıyorum şimdi.
Tekrarlıyorum. Ha, al, geriye say.
Geriye alıyorum. Ee, ve Nihat da konuşmamın arasında o zaman seslenecek.
Evet.
Ee, bin dokuz yüz altmış senesi Namık Kemal Lisesi mezunları olarak e, başlayan bu toplantımız kırk elli kişilere ulaşmıştı. Fakat bizim çok sevgili David, yok David, David
Tavit Aynalı.
Tabii ki. Evet.
geçen sene iki bin, evet iki bin yirmi iki Mart ayında, ha, yirmi iki Mart ayında,
yirmi bir. Mart ayında da yirmi bir.
yirmi bir mi?
Geçen sene birinci senesi. Bu sene ikinci.
Neyse deftere bakarım. Ee, onu kaybettik ve ondan sonra Birsen sayesinde geçen sene bir araya geldik. Ee, ancak David'in eksikliğini hissediyoruz. David olmuş olsaydı bize, hepimize davetiyeler gönderirdi. Çok önceden burası yine kırk elli kişi olurdu. Fakat bundan sonra bu programı yürütecek, bizi bir araya getirecek bir kişiyi aramızda seçeceğiz muhakkak. Çünkü her sene e, rahatsızlıklardan dolayı kaybettiğimiz arkadaşlar da oluyor ama rahatsızlıklarından dolayı gelemeyen arkadaşlarımız da oldu. Her sene azalıyoruz. Onun için en azından senede bir defa olsa birbirimizi görmek bizi çok mutlu ediyor. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Geçen sene biraz uzun tuttum. Köfteler soğudu. Birsen bana kızdı. Onun için bu sene bu sene kısa tutuyorum ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bravo. Burası Şener'in yeri, ayırdım.
Ya dur Şener'im, ben telefon ediyorum. Devamlı cevap vermiyor. Meğer Türkiye telefonunu arıyormuşum. Senden yazayım şeyini.
Yaz işte buradalar.
Ya yok, ben kulaklığımı aktarıyorum, duyamıyorum onu.
altmış iki mezunu tanındı.
Ver bana numarasını.
Ben altmış iki mezunu olarak aradan girmiş bir kişiyim. Dolayısıyla yani herhalde bu dostluğu bozuyor veya bir tane durum yoktur. En fazla küçüğünüzüm. Daha başka bir şey yok. Kabul ettiğiniz için de çok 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 teşekkür ederim.
Ayhan, biraz
Sağ olun, var olun.
İlk konuşmamda bunu dile getirmiştim ama unuttum. Dedim ki altmış mezunları olarak başlayan ve sonrasında da e, şey yapan kişiler, ayrıca da yedi senede bitirenler de altmış mezunu olarak dedim. Birdenbire seslendi. Döndüye seslendi.
Tamam, evet.